Türkiye'de akaryakıt fiyatında belirleyici unsur olan petrol çalışmalarında bir bölgeden daha iyi haber geldi. Doğalgaz ve petrol arayışı sürerken Arar Petrol A Ş bir bölgede daha petrol bulunduğunu ve çalışmalara başlandığını açıkladı. İki farklı bölgede petrol bulunduğunu söyleyerek petrolü çıkartmak için Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne başvuruda bulunuldu. Petrolün bulunduğu bölgenin Hatay, Osmaniye ve Adana sınırlarında olduğu bilgisi verildi. Petrol tespit eden Arar Petrol, A R, A R R, K, O otuz altı A bir, A iki ve A üç pafta numarasına ait petrol arama ruhsat sahasında işlemleri gerçekleştirdi. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne başvurusunu on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapan petrol şirketi A R İ, A R R, K, O otuz altı A bir bir ve A R İ, A R R, K, O otuz altı A iki bir paftaları içinde petrol işletme ruhsatı başvurusunda bulundu. Bu gelişme Türkiye'nin enerji bağımsızlığına katkı sağlayacak önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı sonrası enerji güvenliğinin öneminin artmasıyla Türkiye'de yapılan bu tür keşifler stratejik bir değer taşıyor. Gabar Dağı'ndan gelen benzer müjdelerle birlikte çevre illerde de petrol bulunması umut ediliyor.